Merhaba sevgili takipçilerim. Bu kasenin içindeki nedir diye soracak olursanız bu daha yeni denediğim karpuz kabuğu reçeli. Bakar mısınız parlaklığa? Denedim, gerçekten çok güzel olmuş. Biraz aşağıdan tut. Çok güzel. Tadı çok güzel, kıvamı çok güzel. Hiç de pişman olmadım yaptığıma. Artık bundan sonra karpuz kabuklarını da çöpe atmaktansa böyle değerlendirmeyi iyi eyledim. Bakar mısınız? Suyundan da biraz alsana reçelinden. Evet. Tane tane. Gerçekten lezzeti çok güzel oldu arkadaşlar. Ablalarım çok beğendi. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Beğendik.
İstersen ye.
Çok nefis olmuş.
Muhteşem, muhteşem.
Ellerine sağlık.
Kıtır kıtır. Gerçekten çok güzel oldu. Sevgili takipçilerim, eğer bu reçeli görsel olarak da yapmamı isterseniz lütfen bana mesajlarda yazın.
Çay da yanında.
Yapılışını da sizlerle paylaşayım. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.
Çayla güzel.
Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Çayla güzel gidiyor.
Evet. Afiyet olsun bize. Görüşmek üzere.